Evet. Böreğimizi keselim şöyle.
Şöyle bakalım.
Bakalım.
Kat kat oldu bak. Ne kadar güzel kat kat oldu.
Güzel gözüküyor.
Şöyle.
Evet.
Şöyle.
Şöyle şöyle derken
Dur bak bak ne yapıyorum ben şimdi buna.
ne yapıyorsun bakayım.
Vay, bu sefer şeyde gelmişsiniz.
Hoş. Neyle gelmişiz Rükiş'ciğim?
Bakayım nasıl.
Bak bunu böyle yap.
Bakayım. Güzel olmuş.
Nasıl olmuş?
Eline sağlık.
Rükiş'ciğim hoş geldin hayatım.
Rüküşlüğüme de ver biraz bir tadına baksın.
Evet, ben de bir tadına bakayım.
İçine olmazsa olmaz tulum peyniri koyayım mı?
Evet.
Evet.
Rükiş'ciğimi çekelim.
Bir bakalım. Şu şişeyi alalım şuradan. Evet. Nasıl olmuş Rukiş?
Harika.
Afiyet olsun hayatım.
Hi, this is uh,
Merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Zuliskitchen'e hoş geldiniz. Bilmiyorum sesim geliyor mu? Ne bunlar? Tut.
evet.
Tut. Bakayım tadına. Böyle dalından alıp yiyoruz. Köyde. Bunun adı neydi, nedir İngilizce?
I don't know.
Root
It's a nice fruit. Tastes very sweet uh, and healthy, organic.
and healthy. Çok sağlıklı gerçekten.
Organic.
Evet. Böyle.
Can you see it?
Evet. Çok güzel tutlar. Yakından gösterebilirsen. Hmm.
Hmm.
Lovely.
Very nice. Let me get another one.
Çantasına
Dilara vereyim sana bir tane.
You wanna?
Try some.
These uh, the white ones are ripe, ready to eat.
Bak, güzel mi? O güzel mi?
Ya haydi market istiyorum ben.
Hmm.
Nice.
Lovely.
You want one? You wanna try it? It's very nice. Try it.
Evet arkadaşlar, biz tekrar bazı doğal şeyleri çekip YouTube'da kanalımda paylaşabilirim.
Okay. Suit yourself.
Şimdilik hoşça kalın. Merhaba, kolay gelsin Yücel Bey.
Sağ ol, eyvallah.
Nasıl, ne yapıyorsun?
Semaver hazırlıyorum.
Yakabilirsin herhalde bugün.
Bugün derken?
<laughs> on dakikadır uğraşıyorsun orada.
Yapma ya. Sen beni mi takip ediyorsun?
<laughs> Aynen öyle.
<clears throat> on dakika olmadı bir sefer. Bir.
Kirazlara bak.
Sonra sen bana su getireceksin. İki.
Başka?
Sonra yakacağız.
Acıktın mı?
Ee, biraz.
Ben de börek yapayım o zaman. Uf! <laughs> Ne oldu?
Dikenliymiş bu ya.
Ben de börek yapayım istiyorsan.
Börek yaparız.
O zaman hep beraber yeriz.
Yeriz, güzel olur.
Masayı da ayarlayayım ben. Ay annemin şeylerine bak. Tutları da kuruyor burada. Evet, sana kolay gelsin. Sen yap. Ben o zaman çay demleyeyim getireyim. Pardon, demliği yıkayayım.
Çay, çay mı?
Hayır, demliği demliği yıkayayım, çayı tan, çayı koyayım getireyim.
Çayı koy. Sen bana bir su ver.
Verir misin?
Misin?
Misin? Buyur. Yeterli mi? Öyle yanmadı, öyle yanmadı.
Evet.
Ay.
Su mu o?
No.
Bana su getirir misin?
Tamam, bunu buraya koyayım.
Ben su koyayım içine.
Bunu da aç. Şöyle ben sana öğreteyim nasıl yapıldığını.
Excuse me.
Ay.
Sen bana öğreteceksin.
Aha.
Yapma ya.
İyi.
Sen bana bırak onu, bana su getir.
Ah. Yaptım.
Evet.
Şimdi yanar o iki dakikada.
Evet.
What water? Is it? Come here. Evet, ne yapayım ben bu şimdi bu böreklerden şöyle yapayım güzelce. Aslında biz katmer deriz ama bakalım ben bunu bir yağlayayım. Şu şekilde yapıyorum. Çok basit, çok kolay. Misafir geldiğinde anında hemen yapabiliyoruz. Şöyle yağla da böyle sıvı yağını döktükten sonra zeytinyağını her katına bunu dökeceğim şimdi ben. Şurayı katlayacağım. Tek elle de biraz çekim zor oluyor ama koyacak yer bulamadım. Bu şekilde. Şimdi bunu ben pişireceğim. Yapıyorum, katlıyorum tekrardan. Ne kadar güzel oluyor bu arada. İki dakikada yapıyoruz hemen.
Evet, pişti. Bu şekil. Kat kat oluyor bu şekilde. Şu şekilde. Hepsi de güzelce pişmiş içi. Şimdi bunu koyuyorum. Evet, pişiyor. Ne haber?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Çay hazır mı?
Çay hazır. Semaver bekliyor.
E, tamam, hemen geliyorum. Sen tabakları götür o zaman.
Hmm. Looks nice.
Şöyle bak, kat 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 oluyor. Şöyle. Çok çok sıcak oldular.
Güzel, güzel gözüküyor.
Biraz daha bir şey daha şey yapayım.
Evet. Ben gideyim bardakları götüreyim.
Sen bardakları al, çayları, demlikleri, pardon. Çatalları da unutma onlardan.
Kızlar nereye kayboldu?
Kızlar dışarıda herhalde. Bu arada katmerler pişerken ben şöyle bir, pardon, mutfak camından size dışarıyı göstereyim. Pardon, <laughs> gözükemiyordum. Köy evi göstereyim en iyisi ben. Burası köy evi böyle dağınık ama olsun. Yücel Bey dışarıda. Tarhanalar tekrardan göstereyim, kuruyorlar.
Çayımız hazır. Sizi bekliyor.
Geldim, geldim, geldim. Böyle ben semaverde çayımız hazır, masamız. Yücel Bey hazırlanıyor. Göstereyim. Bunun yanına tabii ki olmazsa olmazı çıkaramadım da. Neymiş? Tulum peyniri.
Evet.
Evet, masayı sildin mi?
Masa sildi, hazırladık.
Buyur.
Bir daha silelim. Şöyle güzelce.
Çayları da doldur.
Sen de bardakları getir.
Şirkette.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Buyurun Yakup'un mamisi.
He, yapılmalısı.
Yakup'un yerine de içelim.
He, tamam ya.
Evet, hoş geldin.
Yakup bak görüyorsun, seni aratmıyoruz.
Benim çayım nerede Yücel Bey?
Sizin çayınız da geliyor hemen.
En son geliyor daha özel olsun.
<laughs> Daha özel olsun diye.
Şimdi çaycı ben mi oldum burada?
Evet, çaycı sen. Onu.
Şimdi ben masaya gelebilir miyim? Yok.
<laughs> Videoya gelmek istemiyorsan masaya da gelemiyorsun doğal olarak.
Yok. O zaman ben şekerimden bir tane yarım şey alayım, fotoğraf çek.
Buyurun.
Ben videoyu masaya dur, ben videoyu kapatayım, sen de rahatça gelirsin.
Evet. Çayımız tamam. Böreklerimiz de tamam.
Şu sinekler olmasa daha iyi olur. Evet. Ya Yücel yapma şu.
Evet Yakup Bey, görüyorsun.
<laughs> Yakup sana özel mesaj yolluyoruz.
Sana özel mesaj. Bu börekleri de senin için yaptırdım.
Hı.
Böyle afiyetle annenle beraber yiyoruz.
Evet söyle.
Kız kardeşinle beraber.
Yalnız anne kamerada yok.
Annen diyor ben çıkmayayım kameraya.
Ama masaya.
Utandı.
<laughs>
Hmm. İnşallah seneye beraber yeriz.
Hep beraber.
İnşallah, inşallah. Vallahi.
Tekrardan başka videoda görüşmek dileğiyle inşallah.
Evet.
Hoşça kalın.